Zeynep, ben doğru mu duydum? Allah!
Fatih dur, dur, dur Fatih! Ne yapıyorsun aşkım? Dur bir sakin ol. Allah!
Hayatım, ikinci kez baba mı oluyorum? Ya sen ne diyorsun? Allah ne yaptım ben?
Ne oldu?
Dur dur, yaklaşma, yaklaşma, bulaşabilir.
Aşkım sakin ol, daha ortada net bir şey yok.
Hayatım nasıl net bir şey yok? Çift çizgi var.
Yine ne oluyor? Ya sizin hiç normal bir tepkiniz yok mu? Hep böyle bağırış çağırış.
Elif Su, bebek geliyor, bebek!
Fatih, daha emin değiliz.
Bebek derken?
Elif Su ablacığım, şimdi ben bir test yaptım.
Zeynep abla sen hamilesin.
Canım benim.
Enişte ne dikiliyorsun orada, gelsene.
Yok yok, bulaşır ben. Sen uzak durun.
Aşkım.
Zeynep abla inşallah bu seferki kız olur. Yok yok kız olmasın. O zaman pabucum dama atılır. Ee, yine erkek olsun.
Elif Su canım benim. Bakın daha ortada fol yok, yumurta yok. Sakin olun biraz.
Hayatım nasıl yok? Yumurta var işte. İki çizgi.
Aşkım, önce bir doktora gitmemiz gerekiyor. Boşuna heveslenirsek sonra çok üzülürüz bak. Bana bakın, sakın. Ama sakın kimseye söylemek yok. Anladınız mı?
Kimseye söylemeyeceğim.
Doktordan gelene kadar. Çabuk hazırlanın, gidiyoruz.
Nasıl, şimdi mi?
Evet hazırlanın, gidiyoruz.
Sen aşkım, sen hastasın.
Gidiyoruz gidiyoruz. Ben oğluma müjdeyi vereceğim.
Fatih sen...
Oğlum kardeş geliyor.